Eski bir kadınım ben. Siyah beyaz fotoğrafları, 45'lik plakları özlüyorum. Yine bir gül nihal alıyor gönlümü. Eteklerim uçuşarak vals yapıyorum. Beyoğlu'nda gezerken Pera'yı düşlüyorum. Yelpaze ile serinlemek, naif birkaç sözcükle ısınmak istiyorum. Yüzüne bakmaya utandığım, elimi tutmaya kıyamayan aşklar hayal ediyorum. Eski bir kadınım ben. İnce bir dantel gibi işlemeden hayatı ölmek istemiyorum.